Ee, hoş geldiniz. on iki Aralık, on iki Aralık olmuş ya. Gerçekten size de bana su gibi geçiyor gibi geliyor zaman. Ee, size de öyle mi geliyor bilmiyorum ama on iki Aralık Perşembe gününden herkese selamlar, saygılar. Ben Nazlı Canpolat. Şöyle bir e, çok kısa bekleteceğim. Yayın akışıyla alakalı bir sıkıntı var mı diye emin olayım. Canlı yayında herhangi bir sıkıntı yoksa şöyle bir... Tamam, süper. Herhangi bir sıkıntı yok. Sorunuz olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. E, yorumlarınızı da takip ediyor olacağım. E, kayıt alıp atmak istemedim. E, zaten bir on beş dakika kayıt süresi, sonra bir on dakikada yüklenme süresi. Bir yarım saat kaybetmeyelim dedim. E, o yüzden canlı olarak şimdi e, piyasaları yorumlayacağız. Neler var neler yok diye. Bir saniye bek. Şöyle bir son bir ayarlamamı da yapıp Bugün güzel bir gün olsun ya. Gerçekten güzel haberlere ihtiyacımız var, öyle değil mi hepimizin? Ee, dün e, bence güzel bir gün oldu. Ee, güzel hamleler geldi dün. Ben çok fazla işlem yapamadım ama akşam üzeri çok fazla başım ağrıyordu. Hatta sesli sohbeti yapamadık. Ee, uyuyakalmışım baş ağrısından. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Telegram'da sesli sohbetimiz olacak. Aslında her akşam. Dediğim gibi sağlığımız el verdiğince e, herhangi bir e, çoluk çocuk aksiliği olmadığı sürece her akşam yirmi bir otuzda Telegram'da piyasaları birlikte değerlendireceğiz. Günü değerlendireceğiz aslında. Yani doğru hamleleri değerlendireceğiz. Doğru hamleleri değerlendirmemizin yanında yanlışlarımızı konuşacağız. Yani hata yaptık, neden hata yaptık? Ya da örnek veriyorum kol kestik, neden kol kestik? Bunları anlatmaya gayret göstereceğim sizlere her akşam. Şimdi Nasdaq tarafına gelecek olursak bugün üfe verileri var. Ee, yukarı zaten hafta başından beri yukarı beklentimi söylemiştim sizlere. Bakın yirmi bir bin üç yüzlerin, yirmi bir bin üç yüz ellilerin oldukça önemli.